Abone olanlar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkes hoş geldi. Buyurun.
Takipçi dosyalarının 6. bölümünden herkese merhaba. Bu seride siz de bana ilginç kriminal vakaları önerebilirsiniz. E-posta yoluyla ya da Instagram'dan mesaj atarak ulaşabilirsiniz.
Hadi bakalım Pangvoss.
Müzik dinlemek kadar zevkli bir şey yok.
Müzik, müzik, müzik. Bir çocuk müzik üzerinden, çünkü müzik üzerinden algılıyorsun hayatı.
Müzik, kültürün oluşmaya başladığı en eski dönemlerden beri insan hayatının vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Milyarlarca insan her gün kendi işleriyle meşgulken bir yandan da müzik dinliyor.
Evet ya. Ve ben bu insanlara çok özeniyorum. Benim niyeyse bir müzik şeyim oluşamadı ya. Hani müzik başkası bana açsa, güzel şeyler dinletse dinlerim. Ama bende niyeyse o şey oluşmadı. İşte şu tarzı seviyorum, şu tarzı dinliyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Eskiden vardı, şu an niyeyse öyle bir şey yok ya. Karman çorman tarzlar dinliyorum. Aslında kendine bir tarzı belirleyeceksin, oradan ilerleyeceksin. Çok özeniyorum öyle tiplere var ya. Kimisi yayın bile yaparken mesela müzik açıyor, alttan alttan müziğini dinleyerek sohbet ediyor falan. Ben asla yapamam. Mesela geçen gün 24 saatlik yayında denedim. Olmuyor baba, tüm dikkatimi dağıtıyor müzik. Teknik serviste makine yaparken full açıyoruz. İşte bende o yok ya. Bana deseler ki ya şu an bir şarkı söyle. Kalıyorum. Özellikle son böyle 7-8 senedir bu bende böyle. Eskiden olsa mesela kendimce bir tarzım vardı. Sürekli o tarzı dinliyordum. Sürekli o müzikleri dinliyordum ama son 7-8 senedir böyle. Hiç kendimce bir tarzım, dinlediğim özel bir grup ya da özel bir kişi olmadı öyle bir şey niyeyse ya. Hani biri bana bir liste açsa, güzelse sararsa köküne kadar dinlerim. Poci poci kazan köfte he. Hemen açalım. Hemen açalım, travmalarımızı tetikleyelim.
Yaktın beni teyze, tiryaki oldum teyze. Çaldın beni benden, düştüm.
Ulan adam ne sabahın köründe ne şey yaptı be.
Zamanla bu bir alışkanlığa dönüştü. Hayatın rutinini şarkılarla renklendirmek. Bu adamın adı Nathan Gale'di. Amerikan futbolu takımında oynarken her antrenman öncesinde rock grubu Pantera'nın şarkılarını dinlerdi. Bu ona maç öncesi psikolojik olarak hazırlanma gücü veriyordu. Artık bu onun için bir tür spor ritüeline dönüşmüştü. Peki ne olmuştu da bu genç adam bir gün en sevdiği grubun konserine gidip sahneyi korkunç bir kabusa çevirmişti?
Allah Allah. Bayağı şeye gidiyor ya, konseri basıyor.
Pangvoss.
İşte Nathan Gale. İlk bakışta sıradan bir adam gibi görünüyor, değil mi? Ama 2004 yılının Aralık ayında bir gün o yerel kulübe geldi ve konser sırasında ateş açtı. Amacı netti ama gerekçesi tam anlamıyla delilikti. O dönemin efsanesi Dimebag Darrell'ı öldürmek istiyordu.
Allah Allah. Bebeğe bak lan.
Ve ne yazık ki planını gerçekleştirdi. Eğer Dimebag Darrell'ın kim olduğunu bilmiyorsanız hiç sorun değil. Şimdi her şeyi adım adım anlatacağım. Bu kamusal hayatın ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteren üzücü bir hikaye. Ünlü isimlerin başına böyle şeyler gelmesi ne yazık ki nadir değil. Ama bu olayda Dimebag Darrell'ın ölümü rock müzik dünyası için büyük bir kayıptı. Eğer hazırsanız başlayalım.
Bayağı fanı olduğu grubun bir sanatçısını öldürmeye kafayı takmış adam ha. Barış Akarsu'ya benziyor ha.
Eğer daha önce Dimebag Darrell ismini hiç duymadıysanız bile büyük ihtimalle
Ben hiç duymadım. Ben hiç duymadım. Duyan vardır illaki. Bizim burada dinleyenler vardır.
bir yerlerde Pantera grubunun adını görmüşsünüzdür. İşte Darrell bu efsanevi rock grubunun kurucularından biriydi. Üstelik tüm zamanların en iyi gitaristlerinden biri olarak kabul ediliyordu. Darrell, Texas'ın Arlington şehrinde dünyaya geldi. Ailenin ikinci çocuğuydu ve Vinnie adında bir ağabeyi vardı.
Ne kadar tatlılar la.
Babaları Jerry Abbott hem müzisyen hem de yapımcıydı. Bu yüzden Darrell ve Vinnie çocuk yaşta müziğe ilgi duymaya başladılar. Babalarının stüdyosuna sık sık gider, orada yetenekli sanatçıları izlerlerdi. Vinnie ise büyük kardeş olarak önce müzikle ilgilenmeye başladı. Özellikle davul çalma konusunda çok iyiydi. Darrell da onun gibi olmak istedi ve davul çalmayı denedi ama başarılı olamadı. Bunun üzerine Vinnie ona gitar çalmasını önerdi. Darrell kısa sürede bu konuda çok iyi bir seviyeye ulaştı.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kardeşler birbirlerini motive ederek müzikal yeteneklerini birlikte geliştirdiler. Darrell daha 14 yaşındayken müzik yarışmalarına katılmaya başladı. Yaşı küçük olduğu için yarışmalara bazen ailesiyle birlikte gitmek zorunda kalıyordu. Katılanların en
Ne güzel la bak, annesi babası da full destek alıyor. Beraber çocuklarına güzel bir yol çizmişler. Gerçek gitar yarışmasının kazananı.
genci olmasına rağmen çoğu kez birinci geliyordu. 18 yaşına geldiğinde ise artık o kadar çok kazanmıştı ki onu yarışmalara kabul etmemeye başladılar. Fakat bu kez jüri üyesi olarak davet edilmeye başlandı.
Vay be, bebeğe bak la, 18 yaşında. Helal olsun.
Müzikal becerilerini ileri seviye taşıyan Darrell ve Vinnie sonunda Pantera adlı rock grubunu kurdular.
Grup 1990 yılında 5. albümünü çıkardıktan sonra büyük bir çıkış yakaladı.
This is me in Denmark. Hey, this is me in London. This is me strapped in Europe. Moscow. This is me in Barcelona. This is me in Atlanta. This is me in Akron, Ohio.
Artık kendilerine has bir müzik tarzları vardı ve rock müzik tutkunlarının gözdesi haline gelmişlerdi. Konserleri binlerce kişiyi çekiyordu. Ancak
Bayağı popüler ha. Pantera'yı ben duydum herhalde ha.
Darrell sahnede en çok dikkat çeken isimdi. Onun gitar performansları dönemin ünlü müzisyenleri tarafından bile hayranlıkla izleniyordu. Pantera grubu 22 yıl boyunca aktif kaldı. Ancak grubun vokalisti Phil Anselmo ile yaşadıkları sorunlar grubu yıprattı. Phil'in uyuşturucu bağımlılığı işleri iyice zorlaştırdı. 2001 ve 2002 yılları boyunca Phil grupla iletişimini tamamen kesti ve başka bir grupla sahneye çıkmaya başladı.
Allah Allah.
Bunun üzerine 2003 yılında Darrell ve Vinnie Pantera'dan resmen ayrıldılar. Ama bu müzik kariyerlerinin sonu olmadı. Yeni bir grup kurdular. İsmi ise Damage Plan'dı.
Damage Plan.
Yeni bir vokalist ve bas gitarist ile yollarına devam ettiler.
Bobzilla.
2004'te ilk albümlerini yayınladılar ve ülke genelinde turnelere başladılar. Damage Plan de Pantera kadar başarılı oldu. Onları büyük bir kariyer bekliyordu. Yüksek dinlenme oranları, dolup taşan konser salonları, geniş hayran kitlesi. Ancak Pantera hayranları hala eski şarkıları dinlemeye devam ediyordu. Bu hayranlardan
Bu da onlardan değil mi?
biri de Nathan Gale'di. O, Pantera'nın şarkılarını hayatının bir parçası haline getirmişti. Amerikan futbol antrenmanlarına çıkmadan önce her zaman Pantera dinliyordu. Bu onun için bir ritüeldi. Ama bir noktada bu hayranlık tehlikeli bir saplantıya dönüştü. Nathan'ın kafasında mantıkla açıklanamayacak düşünceler dolaşmaya başladı.
You'll see me come alive. You'll see me come alive. I will take your life and make you mine. This is my life. Deliye bak la.
Ve sonunda bu saplantı onu bir karar almaya itti. O karar rock müzik dünyasının efsanelerinden birinin hayatına mal olacaktı. Bu olay 8 Aralık 2004 tarihinde gerçekleşti.
Ne diyor abi? Hemen söyleyeyim. Benim geleceğimi canlı olarak göreceksin. Senin hayatını alacağım ve benim yapacağım. Kendi kafasında böyle bir şey. Bu benim hayatım. I'm gonna get... Git burada ne yazmış tam anlamadım. I'm gonna get move mu diyor, ne diyorsa.
O karar
Bu benim hayatım. Sonrasında da diyor ki ben düzenlerim mi diyor artık.
rock müzik dünyasının efsanelerinden birinin hayatına mal olacaktı.
Kırmış kafayı ya.
Bu olay 8 Aralık 2004 tarihinde gerçekleşti. O gün Columbus şehrindeki Alrosa Villa adlı kulüpte birçok rock grubunun sahne alacağı bir konser planlanmıştı.
Tamam, okey.
Etkinliğin baş sanatçısı ise Damage Plan grubuydu. İlk olarak sahneye daha az bilinen gruplar çıktı. Ancak Damage Plan'in sahneye çıkış saati yaklaştıkça kulüp dolmaya ve izleyici sayısı 400 kişiye ulaştı.
Kuyruk oluştu. Her yer tıkış tıkış.
Tam o sıralarda kulübün müdürü Rick Catella otoparkta şüpheli bir şekilde dolaşan genç bir adamı fark etti ve ona neden dışarıda beklediğini sordu. Genç adam sadece Damage Plan'in sahnesini izlemek için orada olduğunu söyledi. Ancak Rick onun biletinin bile olmadığını fark etti ve durumu güvenliğe bildirdi. O genç adam Nathan Gale'di ve o gece şeytani planını gerçekleştirmeye kararlıydı. Güvenlikten gizlenerek tahta çitin üzerinden atladı ve kulübün arka bahçesine girdi. Oradan da arka kapıdan binaya sızmayı başardı.
Bildiğin içeriye sızmış be arkadan dolaşıp ya. Ne bir böyle yerlerde de buna dikkat edersin be.
Konserin keyfini çıkaran kalabalık birkaç saniye sonra yaşanacak korkunç olaydan tamamen habersizdi. Salona giren Nathan yarı otomatik tabancasını çıkarıp sahneye doğru ilerleyerek Dimebag Darrell'a dört el ateş etti. Kurşunlar sırasıyla sağ yanağına, sol kulağına,
Ne diyorsun oğlum sen la?
ense kısmına ve sağ koluna isabet etti. Ancak çılgına dönmüş Nathan durmak niyetinde değildi. Yoluna çıkan herkese ateş etmeye başladı. İkinci kurban grubun tur menajeri Chris Paluska oldu. Göğsünden vuruldu. Damage Plan grubunun güvenlik şefi Jeffrey Thompson, Nathan'ı arkadan yakalamaya çalıştı. Ancak saldırgan ona da ateş ederek onu göğsünden vurup öldürdü. Grubun genç bir hayranı olan Bray, Darrell'a yardım etmek için sahneye atladı. Ama Nathan ona da aynı şekilde göğsüne ateş etti. Kulüp çalışanı Erin Hulk da olaya müdahale etmeye
Bildiğin vahşet yapmaya gelmiş oğlum, piçe bak.
çalıştı. Ama altı kurşuna vurularak hayatını kaybetti.
Kaç mermisi var, ne ara şarjörü değiştiriyor lan?
Kalabalık tam bir panik içindeydi. İnsanlar sağa sola kaçmaya çalışıyor, mobilyaların arkasına saklanıyor ve kulüpten çıkmaya çalışıyorlardı. Tüm bu saldırı sadece birkaç dakika sürdü. Ancak orada olanlar için zaman adeta durmuş gibiydi. Neyse ki polis çok hızlı bir şekilde olay yerine ulaştı. 5 polis memuru ana kapıdan kulübe girerken polis memuru James Niggemeyer sahne arkasındaki kapıdan giriş yaptı. Nathan'ın dikkati önünden gelen polislere yoğunlaşmışken gözlüğü de yüzünden düşmüştü. Bu karışıklığı fırsat bilen polis memuru James Niggemeyer sahne arkasından gizlice yaklaşıp Nathan'ı kafasından vurarak etkisiz hale getirdi.
Helal olsun la.
Hayranlar Darrell'ı sahneden indirip son bir umutla kalp masajı yaptı. Ama Darrell artık gitmişti. Ne kalbi yeniden attı ne de gözleri bir daha açıldı.
Olay yerine gelen sağlık ekipleri Darrell, güvenlik şefi Jeffrey Thompson ve kulüp çalışanı Aaron Hulk'ın hayatını kaybettiğini resmi olarak açıkladı. Grubun tur menajeri Chris Paluska hastaneye kaldırıldı.
Bildiğin katliam yaşanmış oğlum.
Ancak genç hayran Bray, göğsüne isabet eden kurşun nedeniyle aşırı kan kaybından dolayı olaydan bir saat sonra hastanede hayatını kaybetti. Bu trajedide hayatını kaybeden 5. kişi ise saldırganın ta kendisiydi. Nathan Gale. Evet, bu ölümü hak etmiş olabilir. Ancak polis açısından bu, olayın nedenlerini ortaya çıkarmayı zorlaştırıyordu. Gerçekleri öğrenmenin tek yolu, hayatta kalan tek yakını olan annesi Mary Clark'ı sorgulamaktı ve onun tanıklığı, oğlunun soğukkanlı suikastine ışık tuttu.
Bakalım annesi ne diyecek. Kimsesi de yokmuş. Bir annesi varmış. Bu seri cinayet sayılmıyor değil mi? Bu seri cinayet yani seri katil olarak geçiyor mu? Seri katil böyle farklı bölgelerde sıra sıra planlaya planlaya yapılan bir şey. Bu katliam olarak geçiyor bence. Toplu cinayet de olabilir, evet.
Nathan Gale, 11 Eylül 1979'da Ohio eyaletinin Marysville kentinde dünyaya geldi. Çocukluğunda içine kapanık biriydi. Psikolojik sorunlarının ailesinden yeterince ilgi görememesinden kaynaklandığı düşünülüyordu. Anne ve babasının evliliği her geçen yıl daha da kötüleşti ve sonunda boşandılar. Boşanmanın ardından Nathan annesiyle yaşamaya devam etti. Lisenin son yıllarında inşaat ve elektrik mühendisliği üzerinde programa katıldı. Asosyal yapısına rağmen eğitimde iyi bir başarı gösterdi. Mezun olduktan sonra annesiyle birlikte yaşadı ve düşük ücretli işlerde çalıştı. Zor bir hayatı vardı ve ailesindeki problemler onu yasaklı maddelere yönlendirdi.
Bağımlılığı da var, psikolojik bozukluğu da var.
1997 yılının Aralık ayında uyuşturucu etkisi altındayken annesine bıçakla saldırmaya kalktı. Neyse ki annesi Mary Clark zamanında 911'i arayarak yardım alabildi. Olaydan sonra oğluna eve dönmeyi yasakladı. Nathan sonraki 2 yıl boyunca toparlanmaya çalıştı. Geçici işlerde çalışarak hayatını sürdürmeye çalıştı ama başını sokacak bir yeri yoktu. 2000 yılının Mart ayında annesi Nathan'a rehabilitasyon görme şartıyla tekrar eve dönmesine izin verdi. 2002 yılının Şubat ayında ise ABD Deniz Piyadelerine katıldı. Mary Clark
O bir de buraya katılıp burada da travmatik bir şeyler yaşadıysa tam bir psikopat yaratılıyor.
oğluyla gurur duyuyordu ve artık uyuşturucuyu bıraktığını düşünüyordu. Ama gelecekte yaşanacaklar sorunun sadece bağımlılık olmadığını gösterecekti. 2002 Noel'inde oğlunun sorunlarını atlattığını düşünen Mary Clark ona oldukça sıra dışı bir hediye verdi. Verdiği hediye ise yarı otomatik Beretta 92 Efis tabancaydı.
Ya annesi.
Bir insan çocuğuna neden böyle bir hediye alır ya? Hele bir de bu kadar sıkıntılı bir çocukluk geçirmiş bir adama niye sen silah hediye ediyorsun ya? Daha güzel bir şey hediye etsene. Bu ne ya?
Ve işte bu silah kulüpteki katliamda kullandığı silahtı.
Şimdi dağlara taşlara kafana vursan ne yazar?
Nathan 2003 yılının Ekim ayına kadar ordu hizmetine devam etti.
E tabii ki de bu arada sebebi bu değildir yani arkadaşlar. Gider istese marketten de alır, oralarda çok kolay.
Ancak ani bir kararla görevinden ayrıldı. Eve döndüğünde ise gerçek sebebi annesine açıkladı. Askerlik sırasında defalarca saldırgan ve kontrolsüz davranışlar sergilemişti. Bu yüzden psikiyatrik muayeneye yönlendirildi. Sonuç ise paranoid şizofreniydi.
He. Abo, ne diyorsun oğlum sen?
Tedavi alması gerekiyordu. Ancak hastalığına rağmen iş buldu ve mekanik olarak çalışmaya başladı.
E tedavi?
Aynı dönemde yarı profesyonel futbol takımı Lime Thunder'a katıldı. Pantera grubunun uzun yıllar hayranıydı. Fakat bu takıntısı 2003 yılında grup dağıldıktan sonra iyice arttı. Muhtemelen siz de şu an suçun sebebinin grubun dağılması olduğunu düşünüyorsunuz. Bu
Bence yok, baya baya bildiğin takmış kafaya.
fikir o dönemde birçok kişi tarafından dile getirildi. Ama gerçek sebepler çok daha şaşırtıcıydı.
Bence öyle bir takmış ki o adam, o mektuptan da gördüğümüz üzere, oradaki bir mesajdan gördüğümüz üzere baya baya o adamın kendisinin olacağına inandırmış kendini. Öyle bir hayranlık mı duymuş artık, takıntı.
Dave Johnson suçlunun eski bir arkadaşıydı. Polise verdiği ifadede Nathan'ın cinayetten kısa bir süre önce kendi şarkılarını yazmaya başladığını söyledi. Ancak Dave bu sözlere göz attığında onların Nathan'a ait olmadığını fark etti. Aslında bu sözler tamamen Pantera grubundan kopyalanmıştı. Dave bu durumu Nathan'a söylediğinde ise delice bir cevap aldı.
He.
Nathan şarkı sözlerini Pantera'nın kendisinden çaldığına inanıyordu. Hatta grubun onun kimliğini bile çalmaya çalıştığını söylüyordu.
Abo. O zaman oğlum bu tam kafayı farklı bir şekilde kurmuş.
Dimebag Darrell cinayetinden önceki aylarda Nathan'ın paranoid şizofrenisi oldukça ağır bir hal almıştı. Yakın çevresindeki herkes ondan uzaklaşmaya başlamıştı. O dönem tek başına yaşıyor ve inşaat işçiliği yaparak geçimini sağlamaya çalışıyordu. Cinayetin ardından yürütülen soruşturmada polis Nathan Gale'in evini aradı. Aramada el yazısıyla yazılmış garip notlar bulundu. Bu notların içeriği açıkça gösteriyordu ki Nathan'ın işlediği suç aniden gelişmiş bir şey değildi.
Göreceksin, canlanacağım, senin hayatını alacağım, onu kendiminki yapacağım. Bu benim hayatım. Artık yokum, al beni.
Aksine bu fikri uzun süredir içinde taşıyor ve dengesiz duygularını, tuhaf düşüncelerini bu notlara döküyordu. Ayrıca Nathan'ın kendi yazdığını sandığı Pantera'ya ait şarkı sözleri de bulundu. Bu deliller Dave Johnson'ın söylediklerini doğruluyordu.
Annesi Mary Clark, polise oğlunun kendisine verilen ilaçları almadığından şüphelendiğini söyledi. Gerçekten de yapılan otopside Nathan'ın vücudunda ne ilaçlara ne de uyuşturucuya dair bir iz bulundu. Bu da olayın onun tamamen kontrolden çıkmış zihinsel durumundan kaynaklandığını açıkça ortaya koyuyordu. Konserdeki saldırıdan önce Nathan'ın zaten ufak tefek bazı adli sicil kayıtları vardı. Birkaç kez halka açık parkta uyuduğu için tutuklanmıştı. Ayrıca ehliyet süresi geçtiği halde araç kullanırken de yakalanmıştı. Bir keresinde bir süpermarkete izinsiz girdiği için hüküm giydi.
Yani tamamen savrulmuş, tedavi olamıyor, kafasında belli başlı kurgular var, gerçeklik dışında bir hayat yaşıyor. Ve kimse de yanında kimsesi de olmadığı için hiç kimse el uzatamıyor.
Bir diğer seferse çalıştığı inşaat şirketinden tartı seti çaldığı gerekçesiyle suçlandı. Ama tüm bu olaylar bir konser gecesi yaşananlarla kıyaslandığında sadece küçük çaplı yaramazlıklar gibi kalıyordu. Toplum bu saldırının nedenini uzun süre tartıştı. Birçok kişi Pantera'nın dağılmasının Nathan'da travmaya yol açtığını ve bunun sonucunda akıl sağlığının bozulduğunu düşünüyordu. Ancak evinden çıkan deliller olayın ardında çok daha ciddi bir paranoya olduğunu gösteriyordu.
Tam tersi, evet. Sanki o grup onunmuş da onun yerine çalmışlar.
Peki neden sadece Dimebag Darrell? Neden diğer grup üyelerine saldırmadı? Bu sorunun net bir cevabı yok. Ama muhtemelen Darrell'ın grubun en çok tanınan ismi olması, onun karizması, yeteneği ve öne çıkışı bu trajedide aleyhine işledi.
Olabilir.
Dimebag Darrell'ın müzikal yeteneği rock tarihine kazınmış durumda. Onun kaybı hala birçok sanatçının kalbinde derin bir yara bıraktı. Pek çok rock müzisyeni Darrell'ı anmak için şarkılar yazdı, konserler düzenledi, albümler çıkardı. Benim de çok sevdiğim Black Label Society grubunun vokalisti Zakk Wylde, Darrell'ın çocukluk arkadaşıydı. Onun ölümünden sonra In This River adlı şarkıyı ona ithaf etti. Darrell'ın kardeşi ve Pantera'nın kurucularından biri olan Vinnie Paul da 2018 yılında kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. Ancak 2022 yılında Pantera'nın yeniden bir araya geleceği duyuruldu. Vokalist Phil Anselmo ve bas gitarist Rex Brown geri döndü. Darrell'ın yerine yakın dostu Zakk Wylde sahne aldı. Vinnie'nin yerine ise baterist Charlie Bennetton geçti. Alrosa Villa'daki bu trajedi müzik dünyasında büyük bir güvenlik endişesi yarattı. O günden sonra pek çok konser organizasyonu güvenlik protokollerini sıkılaştırdı. Artık seyirciler daha sıkı kontrol ediliyor, polisler konserlerde güvenlik görevlisi olarak görevlendiriliyor.
Tabii ya, bu tarz yerlerde polis görevlendirilmeli, kontroller sıkı yapılmalı.
Alrosa Villa Kulübü 2019'un sonunda satışa çıkarıldı ve 2021'de tamamen yıkıldı.
Aa, yıkmışlar la.
Dimebag Darrell'a yapılan saldırı bir kez daha gösterdi ki zihinsel rahatsızlıkları olan kişiler bazen gerçekten de öngörülemez olabiliyor. Ama şunu unutmamak gerek. Ruh sağlığı problemi olan insanları damgalamamak çok önemli.
Tabii ya, bu insanları damgalamayıp dışlamayacaksın abi. Damgalayıp dışlamayacaksın. Bu insanlara destek olunup bir şekilde topluma kazandırılmalı bu insanlar. Başka bir çözümü yok bunun. Mafyaya gireceğim şimdi.
Belki inanması zor ama tarihte tam tersi örnekler de var. Bazı vakalarda şizofreni teşhisi konmuş insanlar kurban olmuştu. Üstelik saldırganlar dışarıdan bakıldığında gayet normal bireylerdi ve inanın bana bu olaylar çok daha korkunç ve çok daha vahşiydi. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yani.